Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in incelemesini ve analizini yapacağız. Ve Shiba Coin hakkında önemli bir haber geldi. Bunun hakkında yorum yapacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz video paylaşıyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin'in ilk haberlerine gelelim şöyle. Şimdi kötü bir haber geldi. Hemen okuyalım. The Big Short yatırımcısı Michael Burry Shiba Coin'in parasının anlamsız olduğunu reddettiğini, Doge'nin yan ürün olduğunu ve arzının bir katrilyonunu aştığını falan söyledi. Şimdi arkadaşlar bu önemli bir haber mi? Satalım mı? Panik falan olmaya gerek yok. Bence arkadaşlar tabii ki de. Şimdi Shiba Coin fiyatı etkilenmemiş şu anda. Michael Burry'den böyle bir haber geldi. Şimdi bu adam kim derseniz bir tane yatırımcı adam. Twitter'da altı yüz bin civarında takipçisi var. Tamam, takipçisi yüksek. Ama bu haber dün geldi arkadaşlar. Yani Michael Burry Shiba Coin hakkında olumsuz bir şey söyledi. Bu adam zaten arkadaşlar kripto paralar karşı Bitcoin'i falan da kötülüyor. Ethereum'u da kötülüyor. O yüzden sıkıntı yok. Yani piyasa tınlamadı bile. Yani Shiba Coin e, yükselişine devam etti. Yani Shiba Coin şu an bugün yüzde on ikilik yükseliş kaydetmiş zaten. Şu sağdan bakacak olursak. Bakın yüzde on ikiye yakın yükseliş kaydetmiş. Michael Burry'nin haberini tınlamadı bile piyasa. Yani aynı seyrinde devam ediyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ikinci kısma gelecek olursak Michael Burry Doge'den ilham aldığını falan söylüyor. Yani Shiba Coin'in anlamsız olduğunu söylüyor. Zaten e, Michael Burry Shiba Coin'i tanımadığı belli. Arzı bir katrilyonu aştığını diyor. Zaten Shiba Coin'de ya arz yakıldı arkadaşlar bir kere. üç yüz doksan dört trilyon arzı var. bir katrilyon değil. Şimdi Michael Burry bu konuda tanımamış Shiba Coin'i. Zaten bu Michael Burry de Bitcoin'e spekülatif borçla beslendiğini, bir balon olduğunu ve kripto satın almaya karşı uyardığını söyledi arkadaşlar. Ya koskoca Bitcoin'e bile karşı olan adam zaten böyle, e, Shiba Coin'e falan daha karşı olur. Bu bana şeyi hatırlattı arkadaşlar. Yani Bitcoin'in ilk çıktığı zamanlarda herkesin, e, bu coin'in dolandırıcı olduğunu düşünmesi, şu an herkesin en iyi yatırım aracı olarak düşünmesi gibi geldi. Yani Michael Burry bence, e, Shiba Coin'i anlayamamış. Zaten bir katrilyon olduğunu sanmasından belli. Zaten piyasada da bir çekilme yok. Zaten bizim için önemli olan Shiba Coin'in fiyatı değil mi arkadaşlar? Bizi en çok ilgilendiren şey Shiba Coin'in fiyatı. Etkilenmemiş mi etkilenmemiş. Yola devam bence arkadaşlar. Şimdi diğer haberimize gelecek olursak Robinhood Shiba Coin'i listeleyecek mi? Hemen onu inceleyelim. Şimdi Dogecoin'in bir rakibi bildiğiniz üzere Shiba Coin. Şimdi Shiba Coin en büyük gelir sahibi rakibi olan, e, Dogecoin. Yani Dogecoin arkadaşlar Robinhood'un yüzde altmış iki gelirini karşılıyor. Yani kripto paralar arasında Dogecoin en çok kazandıran coinlerden Robinhood'un geliri olarak.
Ya Robinhood e, daha çok para kazanmıyorsa Shiba Coin'i zaten eklemek zorunda. Bakın platformuna eklemek zorunda. Çünkü popüler olmaya devam ediyor ve Robinhood müşteri kazanmak istiyorsa e, yapmak zorunda. Zaten arkadaşlar Robinhood geçenlerde, geçenlerde dediğimde arkadaşlar birkaç ay önce Shiba Coin listeleyeceğim dedi, listelemedi. Erteledikçe erteledi. Yine bu gündeme geldi. Yani Satoshi Kusama falan Twitter sayfasında baş paylaşıyor Robinhood'un resmi falan, logosunu falan paylaşıyor. Yani yakında olacak gibi arkadaşlar. Yani Satoshi Kusama paylaşıyorsa olacak gibi gözüküyor. Yani Robinhood böyle bir haber oluyor arkadaşlar. Yani Dogecoin'in rakibi olduğu için bence Shiba Coin daha fazla getiri elde eder ve Dogecoin, Dogecoin'den daha fazla gelir elde edecektir Robinhood arkadaşlar. Şimdi birçok Reddit tüccarı Reddit odaklı çılgınlığın zirvesinde A M C ve GameStop gibi yerlerde de arkadaşlar şirkete öfkelendi. Zaten buradaki haberleri de anlatmıştım videomda. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi diğer haberimize gelecek olursak Robinhood Shiba'yı ne zaman ekleyecek? Bu kendi düşüncemi söyleyeyim. Zaten bunu bilmek imkansız neredeyse arkadaşlar. Yani şimdi Satoshi Kusama'nın tweetlerinden falan çıkartım yaparsak ve Robinhood'un Shiba Coin'in popülaritesini kaybetmeden önce listelemesi gerekiyor. Yani bu ay içinde listeleyeceğini tahmin ediyorum. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Ve diğer haberimize gelecek olursak bu da önemli arkadaşlar. Buna hemen bakalım. Şimdi bin dolar yatırsaydınız şu tarihlerde, solda gördüğünüz tarihlerde bin dolar yatırsaydınız şuradaki tarihlerde kaç dolar olacağınız gözükecek arkadaşlar. Şimdi Shiba Coin bir Ağustos'ta piyasaya sürülüyor iki bin yirmi yılında. Sonra bin dolar yatırdınız. Şimdi Ağustos'un otuz birinde arkadaşlar bir ay içerisinde fiyat, yani paranız yarıya iniyor. beş yüz elli dolara düşüyor. Sonra Eylül'ün otuzuna kadar çok büyük bir çöküş yaşıyor Shiba Coin. Yani bakın şurada kaç sıfır arkadaşlar? sıfır nokta dokuz sıfır beş yüz on seviyelerinde falan. Bakın buralarda on sıfıra falan artıyor sanırsam. Ya da şöyle on sıfıra falan artıyor. bir nokta doksan altı dolar. Yani bildiğiniz bin dolar yatırıyorsunuz arkadaşlar. bir nokta doksan altı dolarınız kalıyor. Büyük bir çöküş yaşıyor. Bu çöküş de devam ediyor. Yani Ekim'in otuz biri, Kasım'ın otuzu, otuz bir Aralık'ta falan böyle devam ediyor. Sonra Ocak'ta bir rally geliyor arkadaşlar Shiba Coin'e. Ve bin dolar yatırdığınız para bu kadar ay, e, sabretseydiniz on dokuz mil, on dokuz bin altı yüz yedi dolar oluyor. Şu da küsuratı seksen dördü. Sonra arkadaşlar bir iki ay sonra da doksan sekiz bin otuz dokuz dolara kadar çıkıyor. Sonra Nisan, Mayıs derken arkadaşlar buralarda milyonlu rakamlar çıkıyorsunuz. Zaten burada da on altı milyon iki yüz yetmiş dört bin beş yüz dokuz dolara çıkıyorsunuz. Yani bin dolar bir doları gördü, on altı milyonu gördü. İşte arkadaşlar kripto para piyasası böyle bir şey. Seni süründürür de seni de zengin edebilir de. Yani bu çıkarımı yapıyorum ben.
Şimdi Shiba Coin bizi öldürecek mi, yükseltecek mi derseniz, şimdi dört aylık bir çöküş yaşadık. Şimdi de sabrımızın meyvesini yememiz gerekiyor. Yani ben şuna benzetiyorum arkadaşlar. Şu bir dolara düştü. Şöyle bir yükseliş olacak mı? Tabi bu kadar yükseliş olamaz arkadaşlar. Niye söyleyecek olursak piyasa değeri uçtu Shiba Coin'in, yükselmesi daha zor. Şimdi şu soruyu size sorayım. Ee, Bitcoin'in mi yükselmesi daha olan? Yani şöyle söyleyeyim. Bitcoin'e mi e, bin dolar girse daha fazla yükselir? Ethereum'a mı? Ethereum'a daha fazla yükselir. Çünkü piyasa değeri daha yüksek. Ona oranla girdiği için arkadaşlar Ethereum daha çok yükselecektir. Ya bu piyasa değeri düştükçe değişir. Mesela arkadaşlar e, Bitcoin'e mi iki x yaptırmak yüksek ihtimaldir? Yoksa bilinmeyen bir coin'i mi? Yani sıralaması üç bin olan bir coin, piyasa değeri falan düşük, hacmi düşük olan coin'i mi? Tabii ki de piyasa değeri hacmi düşük olan coin'e pump yaptırmak daha olası ihtimaldir. Bakın şuralarda da yine aynı sürünmeler başladı. Mayıs'ın mesela otuz birinde falan on yedi milyon dolar olan on altı milyona, on iki milyon, on dört milyon, on üç milyona derken arkadaşlar bu, bu aylarda, yani bu hafta yaptığımız rally'de ise ya sekiz yüzlerden üç bin beş yüzlere kadar çıktık. Bu rally ile birlikte arkadaşlar elli beş milyon dolara kadar ulaştı bu fiyat arkadaşlar. Ya Shiba Coin'deki bu rally inşallah da devam eder. Zaten arkadaşlar bir de şunu istiyorsanız arkadaşlar Shiba Coin'in analizini bu videoda yapmayacağım ama bir önceki videoda yapmıştım Shiba Coin'in analizini. Ya bu sabah yapmıştım arkadaşlar. İki video önce olması lazım. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Orada idiğine didiğine detaylı analizini yaptım. Bir de arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Yorumlara yazar mısınız? Shiba Coin'in e, sene sonuna kadar hangi fiyata geleceğini tahmin ediyorsunuz? O yorumlarda yazın. Yıl sonundan sonra bir video çekip bu yorumlarınızı hatırlatacağım arkadaşlar. Sadece tahmininizi yazın. Yanına da yatırım tavsiyesi değildir falan da yazabilirsiniz. Ya da yazmaya gerek yok. Onu bilmiyorum detayını falan arkadaşlar ama siz garanti almak için yazarsınız. Yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Shiba Coin'in sene sonu ne olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi de çok güzel ilerliyor. Mesela iki bin dokuz yüz bantlarında ilerliyor. Bir de arkadaşlar bu yükselişler şey de olabilir. Mesela balinalar almıştı öncesinde. Bir de N F T'ler arkadaşlar şu sayfamızda açık dursun. Şöyle mesela N F T'ler konuşuluyor arkadaşlar. Robinhood konuşuluyor. Yani bu iki haberden ikisi de çok konuşuluyor bu aralar. Ya biri yayınlanacak. Zaten N F T'ler kesin yayınlanıyor bu hafta. Çünkü geliştiricilerinde yani bir sorun çıkmazsa büyük ihtimal bir denerler test sürümü olarak ya birkaç saat içerisinde. Sonra N F T'leri sürerler piyasaya, yani ShibaSwap borsasında ve bunlar sürdükten sonra arkadaşlar belki Shiba Coin'de yükseliş olabilir. Yani çok acayip şöyle beş x on x falan hayaller kurmaya gerek yok. Tabii ki de şöyle yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi gibi yükselişler gelirse o da arkadaşlar. Bu arada bu anlattıklarım da videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir.
Sonra bir de Robinhood'u da konuştuk. Robinhood hakkında da böyle bir e, gelmesi, yani Robinhood'da listelenmesi de önemli arkadaşlar. Yani listeleyecektir de ne zaman olacağını bilmiyoruz. Şöyle Shiba Coin'in dominansına bakalım. Çünkü Shiba Coin analizine bakmaya gerek yok. Çünkü arkadaşlar analizinde yine aynı şeyle anlatacağım bir önceki videoyla. O yüzden anlatmayayım. Şimdi Shiba Coin'in dominansında böyle bir arkadaşlar yükseliş söz konusu. Mesela sıfır kırk dörtlerden sıfır elliye çıktı arkadaşlar şu anda. Yani şuradan bir kaldırış oldu. Shiba Coin'in fiyatı da kaçtan kaça çıktı? iki bin altı yüzden iki bin dokuz yüze. Umarım da böyle yükselmeye devam eder. Benim incelemem ve analizim bu şekildeydi Shiba Coin hakkında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Ve ekranda çıkan videoda mutlaka izleyin. Orada da önemli analiz, inceleme, haberler falan var. Mutlaka izleyin diyorum. Görüşürüz.